Күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман.
Özel bir organizasyon şirketinin düzenlediği yedi bölge yedi şehir kickboks şampiyonasına katılan Elazığlı milli kickboks sporcusu Zelal Şengür, İranlı rakibi Mahsa Sadredindi'yi üç sıfır mağlup etti.
Güzel bir sağ çıkardı Zelal.
Oo, çok iyi, çok iyi. Harika.
İşte bu anı bekliyordu.
Evet.
İyi de arttı Zelal Şengür'ün sol sağ.
Oo, güzel yakaladı.
Bir kombinasyon gayet iyi. Sağıyla yine çenesini buldu rakibinin Zelal Şengür. Kroşeler gelmeye başladı içeriden.
Oo, süper kombinasyon. Çok harika.
Çok izleyenler. Ya işte o ilk darbeye baktı, ardından gerçekten çok iyi açıldı Zelal Şengür. İyi bir kombinasyon, önce vücudu ardından çeneye doğru çıktı. Dizinden sonra yine bir sağ, bir diz daha. Zelal yine iyi bir kombinasyonla girdi rounda.
Oo, gayet güzel.
Zelal yalnız. İşte çok iyi gitti rakibinin, içeriden deliyle çok hızlı. Çok iyi çalışıyor.
Oo, oo.
Zelal Şengür üst üste isabetler.
Süper, süper.
Bir diz daha geldi, ardından en son bir sağ.
Harika bir kombinasyondu. Ringin o ringi çok güzel kullanıyor.
Güzel bir sağ daha. Devamını da getirdi. Hakikaten çok rahatladı rakibine karşı. Burada çıkıyor zaten Zelal.
Kesinlikle.
Ya maçın son bölümlerinde pek darbe bile almadı. Sağ direkt daha tam çeneye.
Oo.
elli saniye var.
Oo, çok iyi.
Zelal yine sağ direğe. Kombinasyon devamını da getirdi. Çeneye doğru bitirdi, müthiş.
Müthiş, müthiş, süper bir şey.
Sol kroşe ardından sağ. Zelal.
Milli sporcumuz elli beş kilogramda şu ana kadar profesyonel organizasyonlarda çıktığı beş maçın dördünü kazanarak büyük bir başarı elde etti.
Ve üç sıfırlık skorla kazanan Türk sporcu Zelal.
Zelal Şengür'ün antrenörü ve Kickbox Elazığ temsilcisi Abdullah Alan, maçla ilgili yaptığı değerlendirmede organizasyonun en iyi maçının Zelal'in maçı olduğunu belirtti.